Abu Moşel cidden bu arada arkadaşlar yakın teması falan çok güçlü bir oyuncu. Bir kötülüğünü de görmedim bu zamana dek şahsi <laughs> olarak da. Yeniçeri ile aralarında kişisel bir şey olabilir ya. Yeniçeri biliyorsun, Yeniçeri Gaming dedim mi şimdi aralarında sıkıntı olmayan adam yok. Adamlar <laughs> Türkiye'de aralarında sıkıntı olmayan yayıncı kalmadı. Uluslararası da açılmış olabilirler. Ama bilmiyorum. Ama sonuç olarak yaptığı yavşaklık yani. Ayıp yani.
تلاقي شيء.
مش عارف ظل حدا في البيت هذا ولا لا.
شباب اللي عندكم شو وضعهم نوعيتهم بتخبوا؟ خلص اتركوهم، خليهم بلكي راحوا على اللي هذا بتهسسوا عليه. بضلوا.
هذول رموا القنبلة. طيب والله هذول بمسك أنا نفسي امسك الجسر.
ولا نعوض. هيا
راجع دروب هذا شكله في شيء.
سيارة. هذول بيسووا fight، شايف؟ حرام. وين صفوا؟
Ali kesene bereket kardeşim benim, çok teşekkür ederim. Tuğçe çok teşekkürler. Bilal, Hayri Nisa çok teşekkürler.
وين راحوا؟
لا يمين يمين عند الشارع، عند الجيب. هاي بنبدلوه ببدلوا بالجيب. أخي
هاي واحد بيقطع في الشارع، بيقطع في الشارع.
حلو.
كمان واحد.
لا لا لسه.
خليني بس اهيل.
وقف.
Videoların kalitesi niye bu kadar çamur ya?
طب عند الكشك.
اثنين اثنين.
صاحبه عندي.
Geldi bizim.
Kastı geldiler. Allah belamı versin. Geldiler.
Tank. Adamlar
Aha geldiler. Onlara. Allah belamı.
Aha geldiler.
Geldiler.
Onlar değildir onlar ya.
Aha geldiler.
Aha geldiler. Onlara. Allah belamı versin onlar. Geri çekil. Geri çekil. Ağzını da sıçtı Brofli. Ofli bize gelin. Osman.
Osman abi ayrı düşmemen lazım ha.
Osman bize gel Osman.
Ay orospu çocuğu burada.
Burada şurada vurdum. Vurdum canaz. Vurdum canaz, vurdum canaz. Tavalıyor beni, tavalıyor.
Orospu çocuğu gördün mü tava atar. Yakın durun, yakın durun.
Canaz.
Yakın durun. La oflu. La oğlum ağzına sıçtığımın ev hayvanları.
Yanın.
Bak bize Costa geliyor.
Nereye ki?
Costa geliyor.
Abi aradığım takım kaptanı ya, yemin ederim. Aradığım takım kaptanı. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Piçin evladı. Piçin evladı Costa geliyor. La oflu Celal.
Ayrı düşmemen lazım dedim ama.
Abi sarıl. Telefona sarıl Osman.
<laughs> Öleceğim şimdi. Sanırım Osman Mobil. Bak sanırım Osman Mobil Osman'a ne diyor?
Dedim ama.
Abi sarıl. Telefona sarıl Osman.
Aa, Allah'ım sen bana yardım et, bilmemem lazım daha fazla. İçim acıyor gülerken. Of.
Piçin evladı izliyor bizi.
<laughs> Ya bu abi niye böyle ya?
Kaçabilir miyiz? Kaçabilir miyiz?
Baba nerede bak.
Sıkma, sıkma.
O seni zaten görüyor.
La oğlum oğlum oflular. La oflu! La Osman ofluları ara, ofluları.
Aa, Oflu bunların takımında değil.
Rasim geri geri.
Teaming var. Ben de diyorum var ya, Abu Maşal vururken, Abu Maşallar vururken lan ne çok Yeniçeri kaldırıp kaldırıp durduklarını düşünüyordum. İki tane Yeniçeri takımı aynı oyunda.
Oflular bastı mı lan? La Celal! Bizim oflular bastı orayı.
Bastılar herhalde. Araç.
Bizimkiler mi?
Buradaki araç kim? Korna çalıyor.
La uşaklar!
Aynen.
Öndeler, öndeler!
<laughs>
Öndeler, sıçalım ağızlarına! Kaza geldim Osman.
Geliyor bak bak bak.
Önde hayvanın
Adam sefer var.
Bak kaçıyor.
evlatları gelin!
Buraya bak.
Toplan toplan!
Adam sefer başlatıyor anasını satayım. <laughs> O değil de bu adamın yani tavrı hep böyleyse yayınını izlemek sarar bu arada, bak yemin ederim. Ben şu an eğleniyorum.
Oha.
Abu Maşal da vura vura geliyor bak, yemin ederim. <laughs> Vura vura geliyor.
Oğlum gitmeyin, geri gelin. Oy bu. Oğlum bu direkt headshot atay. Piçin evladı direkt headshot atay. Oğlum bu orospu çocuğu nasıl oyun oynuyor la?
Aa.
Oğlum bu direkt headshot atay. Piçin evladı direkt headshot atay.
Oğlum bu orospu çocuğu nasıl oyun oynar la?
Sana geliyorum.
İki kişi, iki kişi. İki kişi beni tavalayabilir. Vurun onu, vurun.
Beni tavalayabilir.
Orospu çocuğu. Abi ne biçim oynar bunlar lan?
Oh.
<laughs> Adamlar var ya kafaya kafaya.
Oğlum bu hep kafa vuruyorlar lan.
Abi. Yemin ederim çok güldüm.
Lan koduğumun masalları sizi.
Tövbe yarabbim. Yükleyeyim mi ya? Eğimi şunu bunu sekmeye kaldırmayın.
Of çok güldüm ya. Beni tavalayabilir. Bu adama Abu Maşal ben izlediğim videoda aşırı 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 iyi böyle manyak böyle bir oyun sergiliyor ve üstüne hayattayken tava atıyor. Yani yaşarken atıyor <laughs> tavayı. Nerede o ya? Nerede o ya?